Köle.
Çok pis bak ya.
Ben köle falan değilim.
Ha, öyle mi? Nesin peki?
Ben özgür bir insanım.
<laughs> Özgür.
Benim ailem de özgür.
<laughs> Öyle mi? Ne güzel.
Özgürüm ben.
Sen kendini özgür mü zannediyorsun? Sen pislik bir kölesin.
Ben köle falan değilim.
Sen pislik bir kölesin.
Ben köle falan değilim.
Sen pislik bir kölesin ve öyle kalmaya devam edeceksin.
Hayır. Ben köle değilim. Ailem de özgür benim.
Sen asla buradan dışarı çıkamayacaksın ve benim kölem olarak yaşayacaksın. Artık özgür bir insan değilsin, hiç de olmadın.
Ben özgürüm. Özgürüm ben. Özgürüm ben.
Hayır.
Özgürüm.
Değilsin. Özgür falan değilsin. Hiçbir zamanda olmayacaksın. Duydun mu beni?
Ben özgürüm.
Hiçbir zaman.
Ben köle değilim.
Hayır. Bırak ya.
Pekala. Bugün kendini nasıl hissediyorsun?
Benim adım Hermione Granger. Ben özgür bir kadınım. Beni burada alıkoyamazsınız. Benim ailem var. Kocam, çocuklarım var. Onlar da özgürler. Sizin beni burada alıkoymaya hakkınız yok.
Sen özgür falan değilsin.
Ben özgür bir kadınım. Beni alıkoyamazsınız. Size bunu ispatlayacağım. Beni alıkoyduğunuz güne lanet edeceksiniz.
Sen pis bir kölesin.
Ben özgür bir kadınım. Tekrar söylüyorum. Bunu size ispatlayacağım. Özgür bir kadınım.
Sen özgür falan değilsin.
Özgürüm. Özgürüm.
Sen bir kölesin.
Özgür bir kadınım.
Kölesin sen.
Pislik.